Bir önceki bölümün ardından bebeğinin uyku sinyallerini artık bir dedektif gibi okuyorsun. Odası mükemmel, yatağı güvenli, onu sevgiyle kucağına alıyorsun ve o tatlı uyku mahmurluğunu görüyorsun ve onu yatağına nazikçe bırakıyorsun. Ve o minicik bedeni yatağa değdiği an sirenler çalmaya başlıyor. Çığlık kıyamet! Sanki yatağı bir düşman gibi görüyor, ona ihanet etmişsin gibi ağlıyor. Eğer bu sahne sana tanıdık geliyorsa bil ki yalnız değilsin ve bil ki eksik olan tek bir şey var. Sihirli bir rutin. Bebekler sürprizleri sevmez, öngörülebilirliği sever. Güvenli bağlanmanın temeli de tam olarak bu. Düşünsene, dokuz ay boyunca anne karnının o güvenli, ritmik ve tahmin edilebilir dünyasında yaşadı yavrunuz. Sesler aynı, sıcaklıklar aynı, hareketler benzer. Dış dünya ise onun için bir tam bir kaos. İşte uyku düzeni bu kaosu yönetmenin ve ona anne karnındaki o güvenli ortamını hazırlamanın en nazik yolu. Bu bebeğinin beynine sakinleşme, gevşeme ve uyku zamanı geliyor sinyalini gönderen bir dizi adımdan ibaret. Tıpkı senin her akşam dişini fırçalayıp pijamanı giydiğinde beyninin yavaş yavaş uyku moduna geçmesi gibi bebeğinin de bu sinyallere ihtiyacı var. Rutin onun için bir tür uykuya çağrı melodisi. Birkaç gün sonra sen daha rutinin ilk adımını atarken onun ah esnemeye başladığını göreceksin. Çünkü beyni sırada ne olduğunu öğrenmiş ve kendini o huzurlu sona hazırlamaya başlamış olacak. Peki bu sihirli rutin nelerden oluşuyor? İşte benim önerdiğim ve binlerce ailede işe yaramış ve her biri bilimsel bir temele dayanan dört adımlık çerçeve. Unutma, bu adımların sırası önemli çünkü bebeği yavaş yavaş sakinleştirip uykuya hazırlamak üzerine kurulu. Adım bir, sakinleştirici banyo. İlk adımımız sakinleştirici bir banyo. Amaç sadece temizlik değil, sıcak bir banyo bebeğinin vücut sıcaklığını hafifçe yükseltir. Banyodan sonraki o serinleme ve sıcaklık düşüşü ise beyne biyolojik olarak en güçlü uyku sinyallerinden birini gönderir. Bu bilimsel bir gerçek. İdeal su sıcaklığını dirseğinle kontrol edebilirsin. Ne sıcak veya ne soğuk olmalı. Bebeğine özel, göz yakmayan ürünler kullanmaya özen gösterebilirsin. Ahsen Kuş'ta uyku rutininde kullandığımız ürünleri de açıklama kısmına ekliyorum. O ürünü de inceleyebilirsiniz. Devam edelim ve en önemlisi bu anı bir görev listesindeki madde gibi değil, acele etmeden onunla konuştuğun, şarkı söylediğin, günün en sakin ve en özel bağ kurma anınız olarak görün. on on beş dakikalık sakin bir banyo rutini sizler için, çocuğunuz için yeterli olacaktır. Adım iki, rahatlatıcı masaj. Banyodan sonra ikinci adımımız sevgi dolu bir dokunuş, masaj.
Dokunmak bir bebek için nefes almak kadar temel bir ihtiyaçtır. Masaj bebeğin stres hormonu olan kortizolü düşürür ve aşk ya da bağlanma hormonu dediğimiz oksitosini arttırır. Bu durum aranızdaki bağı güçlendirirken onu fiziksel olarak gevşetir ve uykuya hazırlar. Loş ışıkta bebek yağı veya losyonuyla nazik hareketlerle bacaklarına ve kollarına masaj yapabilirsiniz. Karnına saat yönünde yapacağınız I love you hareketleriyle gazını çıkarmasına da yardımcı olabilirsiniz. Bu sırada onunla göz teması kurun, ne kadar çok sevdiğinizi yumuşak bir ses tonuyla ona anlatın. Bırakın sizin sevginizle ve dokunuşlarınızla yavrunuz gevşesin. Adım üç, kısa bir kitap. Artık fiziksel olarak gevşemiş olan bebeğinizin zihinsel enerjisini de düşürme zamanı. Bunun için en harika araç kısa bir kitaptır. Amacımız ona bir roman veya hikaye kitabı okumak değil. Sadece günün hareketli temposundan sakin bir moda geçiş yapmak. Tekrarlayan, ritmik bir ses tonuyla okunan bir hikaye. Adeta onu hipnotize eder ve uykuya hazırlar. Her gece aynı kitabı okumaktan sıkılmayın. Tam tersi bu tekrar tekrar onun için daha güçlü bir uyku sinyali olacaktır. Bu yaş grubu için bol resimli, az yazılı ve hatta farklı dokulara sahip karton kitaplar da ideal olabilir. Şu an arkamda görüyorsunuz şu bölümün hepsi tamamen Ahsen'e ait. Ahsen'e almış olduğumuz çocuk kitaplarından ibaret. Bunların da linklerini açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Adım dört, ninni ve yatağa koyma. Ve geldik son adıma ve son şefkatli dokunuşa. Senin sesin bebeğin için dünyanın en sakinleştirici melodisi. Bir ninni veya sakin bir şarkı ona yanındayım, güvendesin ve şimdi uyuma zamanı mesajı verecektir. İşte en kritik nokta, bebeğini yatağına uykulu ama henüz tam uyumamışken koymalısın. Gözleri yavaşça kapanırken, esnerken ama kucağında tamamen sızmışken değil. Neden? Çünkü amacımız onu kucağımızda tamamen uyutmak değil. Onu uykuya hazırlayıp o son adımı, yani uykuya dalma eylemini kendi yatağında kendi başına başarması için ona fırsat vermek. Ona iyi geceler öpücüğünü ver, sırtını birkaç kez sıvazla, iyi uykular tatlım, annen babam burada de ve odadan sakince çık. Tabii bu çıkma durumu ilk etapta olmayabilir. Onun için bir sonraki videoda bunu detaylı bir şekilde konuşacağız. Ağlama durumu da söz konusu olabilir. Bunların hepsini bir sonraki videoda konuşacağız. Bu dört adımın hepsini yapmak zorunda değilsin. Belki senin bebeğin için banyo ve masaj, bir başkası için kitap ve ninni daha iyi çalışabilir. Sana uyan iki veya üç adımı seçmelisin. Ama bu rutindeki en sihirli kelime ne biliyor musun? Tutarlılık. Tekrar tekrar söylüyorum.
Tutarlılık. Seçtiğin adımları her gece aynı sırayla ve yaklaşık aynı saatte yapmalısın. Bebeğinin iç saatini kurmak yeni bir dil öğrenmek gibidir. Her gün pratik yaparsan kelimeler, yani uyku sinyalleri otomatikleşir. Birkaç gün sonra sen daha banyoyu hazırlarken bile onu esnemeye başladığını göreceksin. Çünkü beyni artık ne geleceğini biliyor ve kendini uykuya yavaş yavaş hazırlıyor. Peki ya bir akşam atlarsak, misafirliğe gidersek? Sorun değil, hayat bu. Bir akşam atladın diye her şey mahvolmuş değil. Ertesi akşam hiçbir şey olmamış gibi rutine geri dönmelisin. Önemli olan pes etmemek ve o ritmi tekrar yakalamak. Özetle harika bir uyku rutini oluşturduk. Artık bebeğimiz banyonun rahatlatıcı olduğunu, masajın sevgi olduğunu, kitabın sakinleşme ve ninninin de uyku demek olduğunu biliyor. Bu dört temel adımı artık öğrendiniz ve uygulamaya geçmelisiniz. Veyahut da son iki videomuzda izleyip hepsini bitirdikten sonra uygulayabilirsiniz. Yatağını bir düşman değil, günün sonunda kavuşacağı huzurlu bir sığınak olarak görmeli bebeğiniz. Temelimiz hazır. Ama yatağa koyduktan sonra mızmızlamaya başlarsa ne yapacağız? Onu kucağımıza alıp tekrar yatağa koyarken o ince çizgiyi nasıl koruyacağız? O kritik anda pes etmeden, ağlatmadan ona nasıl destek olacağız? İşte bir sonraki bölümde ağlatmadan uyku eğitiminin en can alıcı ve en nazik tekniğini al, koy veya kaldır, yatır metodunu uygulamalı olarak konuşacağız. Eğer yayınlanmışsa hemen buradan o videoya gidebilirsin. Bu rutini uygularken temel bilgileri tekrar hatırlamak istersen de bölüm bir videomuza bakabilirsin. Bir sonraki bölümde o en merak edilen yöntemlerle buluşmak üzere. Bu gece hepinize mışıl mışıl uykular dilerim.